Daha sıcak sulara inmeden Amerika'yı rahatsız etti. Stratejik bölgede görev yapacak. Kahramanmaraş depremleriyle büyük bir tahribata sürüklenen Türkiye, devlet, millet el ele dayanışma içerisinde yaralarını sararken yüzyıllık milli sanayi hamlelerinin peşinde koşuyor. TCG Anadolu gemisi ise bakiyeye kazandırılan son eserdi. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen iki büyük depremin akabinde devlet ve millet dayanışma içerisinde yaralarını sarmaya devam ediyor. Afet coğrafyasını yeniden ayağa kaldıracak planlamalar oluşturulurken bir yandan milli sanayi hamlesi hız kesmeden sürdürülüyor. Bu bağlamda en son Türkiye'nin ilk uçak gemisi olarak bilinen TCG Anadolu gemisi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine alındı. Aynı anda 110 SİHA'ya ev sahipliği yapması beklenen gemide 1300 askeri personel ve amfibi hücum harekatı yapabilecek bir tabur eş zamanlı olarak konuşlanabiliyor. Diğer taraftan Türkiye'nin ilk yerli ve milli elektrikli otomobili olan TOGG'da ilk teslimat Mart ayında yapılacak. Bir sonraki proje şimdiden başladı. Terör ve güvenlik uzmanı emekli istihbarat albay Coşkun Başbuğ, TCG Anadolu gemisi suyla buluşur buluşmaz yeni projeye başlandığını şu sözlerle duyurdu. Geminin teknik özellikleri zaten belli. İspanyol Juan Carlos gemisinden örnek alarak yaptığımız bir projeydi ama en son kertede İspanya'yı geçtiğimizi söyleyebilirim. Yeni teknolojilerden istifade ederek şu anda dünya üzerinde eşi benzeri olmayan bir vasıtaya sahip olduk. Bu bir başlangıç, onu söyleyeyim. Bu proje suyla buluştu ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine girdi. Ama bir sonraki proje şimdiden başladı. Kamuoyu pek bilmese de ve daha iyisi, daha büyüğü inşa edilecek diye konuştu.